Evet. Sevgili arkadaşlar, ev vloguyla karşınızdayız. Yaklaşık, abicim çok mu yakın bu? Bir dakika. Anladım. Anladım. Peki tamam. Tamam işte deniyoruz neyse. Yaklaşık ikinci senesine girdiğim, 2 senedir burada barındığım bu evin vlogunu şimdi sizlere yapıyorum. Peki sesim kısık mı? Sesim neden kısık? Cam açık, ne bileyim, millet rahatsız olmasın. Biz evelallah böyle medeni bir ülkenin evlatları olduğumuz için komşuları rahatsız etmeyiz. Peki. Ondan sonra hemen yemeği gördünüz, yemeği merak ettiniz. Valla normalde pastırma da atardım ama işte ekonomik tedbirler kapsamında daha tutumlu davranıyoruz. Lor peynirimiz var. Lahana mıydı? Yok lahana değil, yeşillik işte ya. Görüyorsunuz üstüne de kajun baharatı. Fazla fazla almıştım zamanında. Neyse. Yerde bir tane şeyimiz var. <laughs> Şu dolaptaydı da bilerek çıkardım onu. Hocam açmaya niyetim yok ama 50.000 mahlık bir güneş panelli şeyimiz var. Nedir bu? Ay adını siz söyleyin lan. Ha, powerbank. Powerbank'imiz var. Öyle yazlığa gidince kendi elektriğimi üretme fikrim mevcut. Bakalım. Bakacağız artık. Ürete ürete parasını çıkarırız inşallah. Neyse burada 20.000 mahlık bir powerbank'imiz var ama bu kendi elektriğini kendi üretmeyen cinsten. Almanya'dan sağ olsun amcamın hediyesi. Teşekkür ediyorum. Hani öyle çok kullanmadım ama gayet kaliteli bir şey. Razıyız. Falan filan. Burada çok bir şey yok işte ya. Evi gösteriyoruz değil mi? Aynen öyle. Hani burada kıyafetler var. Burada parfümler, kıyafetler var. Üst desen karman çorban. Tabletin kutusu, cardı curtu dolu. Seçim zamanından kalma şeyler bile duruyor yani. Efendime söyleyeyim. Ha burada bir tane saat var. Vallahi nem biraz düşük. Ama saatiymiş, dereceymiş, nemiymiş gösteriyor. Halbuki cam da açık. Ulan şu kerata biraz tozlanmış. Buna bir şey tutsaydım keşke. Yani çok da uğraşmadım ama kaydı başlatmadan, şey yapmadan bir temizlik yaptım. Duş aldım, bıcı bıcı bızı yaptık ve selatu vesselam falan filan. İşte doğal ortamımız bu yani. Çok da aslında sapmadık doğal ortamımızdan. <laughs> Meraklısına. Meraklısına. Bu da koşu yaptığımız spor bandı işte, görüyorsunuz, görüyorsunuz ama anlatmıyorum. Niye anlatmıyorsun? Anlatıyoruz işte. Allah'ım. Yani budur yani. Bugün mesela 3 kilometre 3.20 gittim. Yani normalde 2 gidiyorum. Hep 3 gidiyor sanmayın. Bugün biraz halim vardı. Kendimi zorladım. Şey yaptım. Bir su içip geleyim yoksa konuşamayacağım. Saat bu arada kaçmış? 15.30. Tamam hocam. Hani bir şimdi öğle yemeğini de yemedim bu arada. Masanın üstünde durduğunuz o şeyi yiyeceğim inşallah ama yemeden şöyle odaya giriş yapıyorum. Heh. Derli toplu bir şey beklemeyin kardeşim. Öğrenci evi işte, yine şu köşede sattığımız şeyler var falan filan. İşte 2 koli var orada.
Hani başka da bir şey var mı? Yok, tamam. Devam edebiliriz. <laughs> Geçen sefer şeyi göstermemişiz, lavaboyu, onu da Sayın Kenan Paşa'mız sormuştu. Burası zaten kilitli bir yer. Anahtarı bende yok. Ev sahibi fazlalıkları koymuş, kaldırmış buraya. Burada da küçük bir depo gibi bir şey var. Açamayacağım ama hani bir şey de yok içinde. Belki tuvalet kağıdı falan vardır. O meşhur mutfak. Hijyen dolu. <laughs> Bir tane meybuz kalmış. Onu da bir ara yiyeceğiz. Falan filan. <laughs> Yani hani dur şimdi dur, şurada lor peyniri var. Hangi marka gözükmesin. <laughs> 35 liralık bir şey ama çok da göstermekten yana değiliz. Falan filan işte böyle uzun bir tane de balkon var. Şu içeriye çıkıyor. Yani başka da bir esprisi yok. Ha, çok merak eden ne? Lavaboyu da gösterelim peki. Gösterelim hocam. Valla ben hani yaklaşık 2-3 haftadır spor yapıyorum. 95'ten 89.2'ye gelmişim. Güzel bir gelişmemiz var 2-3 haftada. Yalnız biraz ıslak olabilir. Ha, dur bakayım. <laughs> Tamam. Şu şeyi kapadım. Şurada hani evet kireçlenmeler midir nedir, siyah siyah şeyler var ama neyse aman ulan gösterecek olsam kapamam zaten. Havlumuz, cartımız, curtumuz, makinemiz. Bunların hepsi ikinci el zaten. Makineler, cartlar, curtlar, dolap hepsi ikinci el. Mesela bak dolabı açalım. Hani şu anda buz yapmamış ama içini pek doldurmadığım için normalde doldururdum. Mutlaka buz yapardı bak, evet. Hani <laughs> ya soslar moslar eyvallah da durum bu yani. Gayet de güzel bu arada. Yumurtamız var. 3 tanesini yedim. 30'lu almıştım. 27'si duruyor. Akşama yine yumurta yaparım herhalde. Öğle yemeğini yedikten sonra. İşte cartlar curtlar yani. Başka da bir espri yok. Bir şey yok. Ne bekliyordunuz değil mi? Tamam. Hani bakıyorum başka da bir şey yok. Böyle kaydederken ekranı kendime döndüremiyorum. Evet. Neyse başka bir şey olursa açarım. Olmazsa da burada dururuz. Benim hep düşündüğüm bir soruydu. Bu kamera hareket ettirirken kasıyor mu, ne oluyor, bir derdi var keratanın diyordum. Sağ üstte tıkladım. Bak şimdi nasıl akıcı, bak bak bak, görüyor musun? Vay anasını, gerçek hayat gibi lan. 30 FPS'miş 60 oldu. Aynı şekilde karşı yerlerde de öyle.
Bak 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 ulan oğlum, çevirdiğim direkt anlaşılıyor ha. Fazla akıcı oldu lan, aman tanrım. Oğlum sanki sinematikte gibi lan. Hem gerçekçi hem akıcı. Xiaomi, seviyorum seni yavrum. İnşallah 5 sene götürürsün beni. Tü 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 tü. Tü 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 tü. Allah işte yani budur. Budur yani budur. Budur. Vay. Tamam neyse. Daha da herhalde bir şey kaldı mı, kaldıysa söylersiniz, bakarız. Hani avrak savrak incelemesi gelir mi bir ara bilmiyorum. Keyfime bağlı. Bak keyfim vardı, niyet ettim ama şu an açlığın biraz şeyi var. Açım oğlum, saat 16 oluyor, yemek yemedim lan. Sabah kahvaltıda bir gevrek yedik. Onunla devam ediyoruz. Neyse.